Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 1. grupta mücadele eden Düzcespor, ligin 16. haftasında grubunun güçlü takımlarından Yomraspor ile 18 Temmuz stadında karşı karşıya gelecek. Zorlu maç öncesinde taktik antrenmanı yapan Düzcesporlu futbolcular taraftarlarıyla bir aylık hasretin ardından bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyor. Antrenman öncesinde mikrofonlara konuşan futbolcular ve antrenmanı izleyen Başkan Gökhan Kapoğlu, taraftarı tribünlerde görmek istediklerini belirterek taraftara tribünlere gelin çağrısı yaptı. Ayrıca Başkan Gökhan Kapoğlu kadın ve 10 yaşına kadar çocukların maçı ücretsiz izleyebileceklerini söyledi. Düzcespor Yomraspor karşılaşması 8 Aralık Pazar günü 18 Temmuz stadında oynanacak. Maç saat 13.30'da başlayacak.
Kaptan, Yomraspor'la oynayacağız. Taraftara ne söyleyeceksin?
Pazar günü biz bütün tribünü tıklım tıklım görmek istiyoruz. Taraftarımızı bu maça yoğun ilgiyle, yoğun alakayla bekliyoruz. Bize destek olsunlar.
Nasıl ismim?
İsmin neydi? Onu söyle önce.
Batuhan. Ben Batuhan Bayraktutar. Bu zorlu mücadelede taraftarımızı yanımızda görmekten mutluluk duyarız.
Taraftarımızı yanımızda görmek istiyoruz. Bize her zaman destek olsunlar.
Şimdi tabii son dönemde son iki maçta baktığımızda bir düşüş yaşıyoruz ama tabii tamamen iş kazası olarak değerlendiriyoruz. Pazar günü de dediğiniz gibi önemli bir maçımız var. İki maçımız kaldı. Alabileceğimiz, kazanabileceğimiz bir 6 puanımız var. İkinci yarıya umutlu girmek için 6 puanı işte iki maçtan alabildiğimiz en iyi neticelerle ayrılıp ikinci yarı için, playoff için en iyi şekilde hazırlanacağız. Bütün taraftarımızı da destek olmaya çağırıyoruz. Çünkü ilk yarı bitti artık. İlk yarının son maçı içeride oynayacağımız. Stadı dolu görmek istiyoruz. Seyirci potansiyelimiz var. Seyirci gücünü arkamızda hissetmek istiyoruz. İnşallah pazar günü stadı doldururuz. Hep birlikte mutlu bir şekilde stat'tan ayrılırız.
Sakatlığın.
Sakattım tabii, el tarak kemiğimde kırık olduğu için daha tam kaynama olmadı. İyileşmedi. Kuvvetlendirmemiz lazım. Yani bu maç zannetmiyorum oynayabileceğim. Ondan sonraki maçta da bakacağız. Ama yani ilk yarıyı kapattık gibi görünüyor.
Bu hafta yani yenmemiz gereken bir maç. Yani hani taraftarımızı bekliyoruz. Taraftar oldukça hani biz 12 kişi oynuyoruz. Hani taraftar çok önemli. Taraftarımızı maça bekliyoruz ve kazanmamız gereken bir maç. Hep beraber Düzce olarak kazanmamız lazım. Teşekkür ederim.
Evet, dolmalı diyoruz. Bütün Düzce'ye, bütün taraftarı davet ediyoruz. Bayanlar ve 10 yaşa kadar çocukların hepsi ücretsizdir. Bütün Düzce'nin desteğini bekliyoruz. Hep beraber birlikte kenetlenip daha iyi olacak, daha iyi yerlere geleceğiz inşallah.
İnşallah diyorum, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.